Evet, eğik yazı çalışmalarımızdan yetmiş beş derece norm yazı yapacağız. Uygulamamız bir nokta beş, sayfamız kırk beş. Şimdi e, norm yazının bize kılavuz çizgilerini vermiş. Bunlara dikkat ederek yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunları özenerek yazalım. Genelde öğrencilerimiz güzel başlıyorlar. Fakat daha sonrasında sıkıldıkları için sanırım hızlanıyorlar ve yazıları değişiyor. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Ee, geri bildirim vereceğiz. Evet, öğrencimiz İstiklal Marşımızı başarılı bir şekilde, güzel bir şekilde yazmış. Buradaki eksikliklerimizi söyleyelim. Ee, bak burada silgi izimiz var. Silgi izi teknik resimde olmaz. Onun dışında burada e, kirlenmiş kağıdımız, temrin kağıdımız kirlenemez. Temiz olmalı. Onun dışında yine aynı şekilde silgi izimiz burada da mevcut. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde e, bir eksiğimiz kalmıyor. Güzel bir çalışma olmuş. Tebrik ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.